Hanımlar merhaba. Seremoni'den yine şahane ve şahane bir eşofman takımı geldi. Hemen kendime ayırdıklarım arasında elbette ki kumaş kalitesi şahane. Yakından göstereyim. Pamuklu kumaş sevenler için birinci sınıf, kesinlikle yakma, terletme ve bozulma yapmayacak bir pamuklu kumaştır. Önünde paraşüt ve file kumaştan çok güzel detayları var. Kapşonlu bir model. 3 renk seçeneği var. Ekru, siyah üzerindeki olmazsa olmaz bir rengimiz. 1-2-3 beden şeklinde, üzerimdeki bir bedendir. Kalıbımız oldukça rahat bir kalıp, esnek bir ürün. 36'dan 48'e kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bizlerle iletişime geçebilirsiniz.